Dın tı dın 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 tı dın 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 dın.
Amerika'daki Minneapolis'teki olayları biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için yine de kısaca bahsedeyim. Geçtiğimiz haftalarda bir polis siyahi bir suçluyu yakalıyor, ters kelepçeliyor, yere yatırıyor, yetmezmiş gibi boğazını dizine bastırıyor. Adam nefes alamadığını belirtiyor, çevredekiler görüntüyü alıyor, yapmayın tamam yapmayın, ne kadar erkeksin bunu yaptın vesaire diyor. Ve bir zaman sonra adam ölüyor. Bu olay üzerine bir araştırma yapılıyor. Tabii ki polis görevinden uzaklaştırılıyor. Çünkü polissen ve birini öldürebiliyorsan görevinden uzaklaştırılırsın, hapse atılmazsın. Çok doğru bir mantık. Adamın profilini inceliyorlar. Bir fotoğrafında Make White Great Again diye bir şapkası olduğunu görüyorlar. Adam bayağı ırkçıymış zaten. Büyük ihtimalle zaten şu white neck tayfadandır. Burada redneck diyeceğime white neck demişim, kusura bakmayın. White neck'ler kim derseniz de şöyle kısaca anlatayım. Amerika'daki çoğunluk şu orta gelirli beyazlar. Trump'ı seçenler işte bunlar. Bizde de bunların bir karşılığı var. Daha İç Anadolu'daki eğitimden biraz daha uzak insanların topluluğu diyelim. Buradan şunu çıkartmayın, İç Anadolu deyince cehalet gelmiyor. Sadece hani eğitim durumunu anketler vardır, istatistikler vardır. İç Anadolu'ya kaydıkça, doğuya kaydıkça eğitim durumu biraz düşer. Tabi bunun üzerine ne oluyor? Minneapolis sokağa dökülüyor. Bütün siyahiler çılgınlar atıyor, yağmalar oluşuyor, şehri yakıyorlar. Hatta bugün gördüm, artık ordu Minneapolis'e girmeye başlamış. Hamurları gördük böyle. Birkaç tane de video izledim. Bildiğin şehri yakmışlar. Her yer duman altı. Haklılar mı? Bence haklılar. Çünkü karşılarındaki kesim naif dilden anlayacak insanlar değil. Çünkü neler neler yazıldı zamanında, ne konuşmalar yapıldı. Karşı taraf azmış bir kalabalık. Kan istiyorlar, şiddet istiyorlar. Ayrıcalıkları var. O ayrıcalıklarının devam etmesini istiyorlar. Ben ülkemde eşit bir vatandaş olmak istemiyorum diyor. Ben ülkemde üstün bir vatandaş olmak istiyorum diyen bir kesim var. Bunların da çaresi dayak, yalan yok yani. Bunlara ağır bir şiddet uygulaman gerekiyor. Tatlı dille çözülmeyecek insanlar. Ülkemizde de vardır ya, bulunduğu grubun koyu insanı. Ne desen, ne anlatmaya kalksan kafa almaz. Döveceksin onu. Başka bir çaresi yok. Bu faşistliğe girer mi bilmiyorum ama bazıları laftan anlamaz. Bunun üstüne zaten geçenlerde bir olay daha olduydu Central Park'ta. Bir doğa gözlemcisi adam, siyahi, parkta hayvanların tasmasız gezmesi yasak olduğu halde bir kadını uyarıyor. Kadının köpeği tasmasız geziyor vesaire. Kadın hemen şu olaya dönüyor. Sen beni nasıl uyarıyorsun? Bak polisi arıyorum, bir zenci beni taciz ediyor diye. Ve cidden arıyor. Oldu da o adam kameraya almasaydı bu görüntüleri, büyük ihtimal polis gelip Bu adamı da öldürebilirdi. Bu adamı da hapse atabilirdi. Çünkü kadın beyanı esastır bilirsiniz ve beyaz bir kadının zenci kişiye karşı beyanı daha da esastır. Ne oldu? Kadın işinden atıldı. Bulunduğu ortamlardan dışlandı. Birkaç tane daha olay vardı hatta. Hatta bir mahkeme karşısına da çıkacak sanırım ama çok bir şey olmaz çünkü beyaz. Bu olayın da patlaması üzerine ard arda patladılar zaten. İnsanlar iyice bir sokağa çıkmaya başladı. Bayağı da destekliyorum. Çünkü şu var. Gerçekten Amerikalılarla konuşursanız, özellikle Amerikalı siyahi biriyle çok ağır bir ayrımcılığın hala devam ettiğini çok rahat görebilirsiniz. Bir polis düşünün, bir Yahudiye davranışıyla bir siyahiye davranışı arasında tonla fark var. Bir Avrupalı tiple bir siyahi arasındaki davranış arasında tonla fark var. İnsanların çıldırmaması elde değil ki Trump da destekliyor bunları. Arkalarında Trump da var bu beyaz götlülerin. Kızıl boyun beyaz göt diyeyim. Bu olaylar daha uzar mı? Bana kalırsa yakın bir zamanda yine kestirilir. Sonra bir olay daha patlak verir. Yine o çıkar. Millet sokağa döker, bulunduğu şehri yakar. Sonra yine onu polis asker bastırır. Sonra tekrar çıkar, tekrar çıkar. Çünkü redneckler öyle istiyor. Her ne kadar firmalar gösteriş olsun diye ay biz kötü değiliz demek için biri ırkçılık yaptığında onu işten atsa da bu işler öyle çözülemiyor. Ne yapılabilir aşılması için? Amerika'nın azımsanmayacak bir nüfusu siyahi. Bütün siyahilerin ayaklanması gerekiyor. Ve gerçekten çok ağır bir ekonomiye zarar vermek gerekiyor. Çünkü Amerikalı'yı yapabileceğin en büyük, en korkunç, en kabus gibi olay parasına dokunmaktır. Kendisini döv, yatır, sev, hiçbir şey olmaz. Ama parasına dokunduğun an 3 yaşındaki bir çocuk gibi ağlamaya başlar. Amerikalı böyledir. Bizde de sağ olsun ırkçı arkadaşlarımız var. Onlar nasıl oluyorsa siyahileri desteklemeye başlamış. Ama bizim ülkede nasıl ırkçı, nasıl ırkçı? O arkadaşları da bir türlü çözemiyorum. Bir de şey tayfa çıkmış. Bakın milletin polisi nasıl polis? Siz bizim polisleri beğenmiyorsunuz. Oldu canım, oldu. Sanki millet polis şiddetine karşı konuştuğunda Amerika'yı örnek gösteriyor sanki. Bu tipler de var ya. Var böyle tipler <laughs> gerçekten. Bunları da bir türlü anlayamıyorum. Sizce Amerika'daki siyahi sorunu nasıl çözülebilir? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.